Sure iki Düve El-Bakara. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla. Elif, Lam, Mim. Bu kutsal yazı hatasızdır. Doğrular için bir yol gösterici. Üç insan kategorisi. bir. Doğrular. Ki onlar görünmeyene iman edenlerdir. İletişim dualarını, namazı yerine getirenlerdir ve kendilerine sağladığımız rızıklardan bağış yapanlardır. Ve onlar sana vahyedilene de iman ederler, senden önce vahyedilene de. Ve onlar ahiret konusunda tamamen kesinliğe erişmişlerdir. Bunlar Rableri tarafından rehberlik edilmişlerdir. Bunlar kazananlardır.